Merhaba, hoş geldiniz. Şu an bunu dinliyorsanız Finito Cokare'nin 4. bölümünü yayınlamışız demektir. Ben Doğukan.
Ben İnanç.
Antrenmanda Afrika Uluslar Kupası yapan GS, 3 puan GS, transfer harekatı GS. İnanç, nasılsın kankam?
Süperim abi. Nihayet 3'te 3 ile birlikte istediğimiz noktaya geldik diyebiliriz herhalde.
Yani bundan sonrası daha da önemli ama şu ana kadar böyle gelmiş olmamız da gayet yeterli bence. Transferler falan da yapıldı. Yani ben biraz buruğum biliyorsun. Bir açık yaram var ama mutluyum genel olarak yani takımın gidişatından da transferden de. Hızlı hızlı maça geçelim. Maçın ilk 25 dakikasında Antep'in 3 tehlikeli şutu var. Hepsinde Muslera başarılı oldu. Kalede böyle bir güveni ne kadar özlediğimizi hatırlattı bize. Devamında daha baskılı oynayıp atarken dahi offside olduğunu bildiğimiz 3 gollü 20 dakikalık garip bir sekansla ilk yarıyı bitirdik. Yani her gol attığımızda zaten iptal olacak diye yerimizden bile kalkmadık. Devrede beklediğimiz ve beklemediğimiz değişiklikler oldu. Belo ve Akbaba çıktı. Kerem ve Onyekuru girdi. Akbaba'nın çıkmasını dört gözle bekliyorduk ama Belhanda şaşırtıcı oldu biraz.
Tam amatör topçu Akbaba'ya. Bu kadar kötü performans olamaz zaten. Hoca da 45 dakika dayandı bu sefer ki 11 çıkmasını bile beklemiyordum hiç.
Hı.
Belhanda da çok isteksizdi. Yani oyunu hiç kuramadık ilk yarı. Karşı kaleye gitmek çok zordu. O yüzden hızlı oyunculara ihtiyaç vardı. Malatya maçında da kilidi bu çözdü zaten. O yüzden Kerem'le Onyekuru değişikliklerini bekliyorduk.
Evet.
Güzel oldu.
Belhanda yerine başkası çıkar mı ya da başka bir şey olur mu diye bekliyordum ama Belhanda'nın da yani benim notlarımda da vardı maç için. Sık sık top kaybı yaptığını gördüm arda arda. Ondan sonra yani Firavun'un bugün keyfi pek yerinde değil galiba diye düşündüm.
Oynamak istemedi. Kanka sen dua et Ömer Bayram girmedi ya. <laughs> Boş ver yani.
<laughs> Yok, Ömer Bayram girdi zaten de yarıda girmedi <laughs> neyse. İkinci devreye yine baskılı başladık ve 51. dakikada Arda'nın pasında Babel Onyekuru'yu gördü. Onyekuru 1-0 yaptı. Kanka kesin iptal edecekler. Offside nerede burada falan derken bekletip bekletip verdiler ya golü. Böyle çökmüş durumdaydım. Çığlık attım sevinçten.
Abi bu golü özetlemek gerekirse İstanbul'da Başakşehir semalarında golden sonra büyük bir yanık kokusu yükselmiş diye duydum.
<laughs>
Tertemiz gol ya. Adam bozuyor abi kalçayla yani. Offside offside yok.
Ya bilmiyorum.
Tertemiz gol. Yangın yapmasınlar boş yere. Hani sosyal medyada yok. Photoshop'la kalçasını büyütmüşler adamın <laughs> falan yani. Yok abi.
Photoshop videosuna öyle böyle patlamadım yani ya. Dedim reis bana da anlat bir şeyler. Ben de uğraşıyorum bu işlerle.
Arkaya bir daha bir şey yapmışlar. Beyaz futbol işte gerilim müziği jeneriği falan koymuşlar böyle.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz ya?
Ben böyle şeyi düşündüm. O videoyu yaparkenki ciddiyetini o adamın böyle. Hani hayal etsene, oturmuş ve böyle dişlerini sıkarak onu yapıyor. Yani çok garip <laughs> geldi. Bilmiyorum, neyse. Golden sonra doğal olarak daha sakindik. Uzun bir süre rakibi durdurmaya yönelik bir oyun oynadık. Başarılı da olduk sayılır. 74'te Ömer Bayram ve Etebo oyuna girdi. Dakika 78'de Saraç ipten aldı desem abartmış olmam. Ben o kafa vurulduktan sonraki milisaniyede yedik diye ellerimi başıma götürdüm direkt.
Ya ben de kesin gol dedim. Ya Saracchi çok dengesiz adam ya. Bu maç ama hani savunma anlamında işler yaptı. Güzel oldu.
Kaza bela yemeyelim diye duaya başladığımız sıralarda Kerem'in ince güzel pasını güzel bitiren Onyekuru çıktı ve bayağı rahat bir nefes aldırdı bize.
Yani nefis pas verdi. Akbaba kenarda görmüştür umarım. 24 Erzincan Spor'dan gelen bir adamın böyle bir asist yapması umarım kendine de ders olur. Bu adam 1 milyon euro alıyor yıllık.
Aynı şekilde yani evet, Emre Akbaba'dan beklediğimiz pasları attı ve adam yani öyle
Beklediğim mi? Abi ben <laughs> beklemiyorum öyle pas Emre Akbaba'dan. <laughs> Yok yani.
yani genel olarak ben de artık beklemiyorum da genel olarak beklediğimiz pası attı ve sadece böyle alıp giden, koşan normal bir kanat olmadığını da gösterdi. Keşke 11'e monte olsa yani. Hocanın planı ne bilmiyorum ama bence kullanacaktır da.
Bence de yavaş yavaş artık ya bu maçtan sonra ben işte zaten Başakşehir maçı var, sonra Fener maçı var. Akbaba'nın iki maçta da 11 çıkacağını düşünmüyorum. Hoca zaten sever böyle sürprizleri.
Ben de.
Hani Kerem'i hani Başak maçı olmasa bile Fener maçında 11 sürse şaşırmam artık.
Hı hı. Ben Başak maçında da şaşırmam açıkçası. Çünkü Başak biraz daha ağır bir takım zaten. Daha da avantaj yaratabilir diye düşünüyorum yani. Kerem artık bu takımdan net etkili bir oyuncu olarak yer alacak gibi duruyor. Merakla bekliyoruz. 85'te bir diğer transferimiz Halil girdi oyuna. 89'da güzel bir baskıyla kaleci Günay'dan topu aldı, korner kazandırdı. Birkaç dakika sonra da uygun pozisyonda pas verebilirdi ama biraz panik yaptı gibi geldi bana. Yani şu oynadığı 10 dakikalık sekansta fena değildi gibi. 90+1'de Kerem'in iptal olan bir golü var. Bitti bitecek derken de Ömer Bayram sıkıntılı bir müdahale yaptı. Antep'in kazandığı penaltıda Maxim durumu 2-1'e getirdi. Penaltıdan sonra Muslera, bitiş düdüğünden sonra da Saracchi sarı gördü. Sanırım Mete Kalkavan'ın Uruguay'la bir sıkıntısı var. Yani maç böyleydi. Abi genel hissin ne maçla alakalı?
İlk yarısı rezalet oynayan bir takım vardı. İkinci yarısında hızlı oyuncuların girmesiyle zaten Onyekuru da muhtemelen hayalini kuruyordu aylardır bugünü. Oyunu çözdük. Savunma anlamında ikinci yarıda özellikle çok sıkıntı olmadı. İlk yarı daha fazla pozisyon verdik. Yani net bir galibiyet bence.
Yani maç özelinde bireysel performanslardan bahsedeceksek zaten direkt Onyekuru ve sonrasında Kerem'den bahsetmemiz gerekir. İkisi maçı değiştirdiler bugün.
Aslında Kerem geçen hafta da Malatya maçında da maçı değiştiren hamle olmuştu. Hani oyuna girdiğinde hızlı bir atak. Ondan sonra içeri çeviriyor. Donk, Babel gol. Bu hafta da yine oyuna girdikten sonra çok hareket getirdi. Zaten o bölgede bizim hareketli oyuncu eksiğimiz çok fazla var. Belhanda iyi oynadığı zaman okey. Ama zaten Akbaba'yı hiç saymıyorum bile. Çok yavaştı takım. Kerem girince çok hızlandı. Onyekuru da zaten aynı şekilde hızlı bir oyuncu.
Evet.
Biraz daha beklediğimiz oyuna döndü.
Evet, kesinlikle yani tehlike yaratmalarını bekliyorduk. Ki beklediğimiz şekilde tehlike yarattılar. Ve iki golde de aktörler yani. Abi bir de Saracchi iyiydi bugün. Özellikle defansif anlamda. Yani bir kere zaten ipten aldı. Onun sonrasında da onun haricinde de yani gayet iyiydi maç boyunca. Şaşırttı biraz.
Ya savunma anlamında dediğin gibi iyi oynadı da hücumda halen ya çok kötü orta açıyor abi. Nasıl ortalar onlar ya?
Evet abi yani dünyanın en kötü orta açan beklerini mi aldık ya da nasıl bu hale geliyorlar anlamıyorum ama hani beklerimiz orta açamıyor ve yapmaları gereken işin %75'i bu zaten. Hiç anlamıyorum bunu yani. Her hafta da bunu konuşuyoruz ama hala açamıyorlar abi. Bilmiyorum yani.
Ya Emre Taşdemir taraftarıyım ben hala.
<laughs>
Emre Taşdemir'in Türkiye'deki tek fanı olarak Emre Taşdemir fan club'ız biz aynı zamanda biliyorsun.
Evet abi.
Dönmesini bekliyoruz.
Abi bir diğer anmamız gereken isim Muslera kesinlikle. Özellikle o ilk 25 dakikadaki pozisyonlarda. Yani ne kadar iyi pozisyon aldığını, ne kadar iyi hala 34 yaşında refleksleri olduğunu görüyoruz. Ya çok büyük şans bu adam bizim için. Ya umarım uzun süre daha oynar.
Ya kesinlikle bir daha abi zaten Fatih falan neydi ya sene başında? Kale boştu yani.
Abi, ben hemen unuttum biliyor musun?
Boş kaleydi. O Kayseri maçı mesela kaleye şut gelmeden puan vermemiz.
<laughs> Yani, evet, bir dönem var yani kaleye kaç şut geldiyse o kadar gol yiyoruz.
Ya komik maçlardı.
<laughs> Yani şu an düşününce bilmiyorum, ben hayal edemiyorum. Kalede Muslera yok, başkası var falan. Hani umarım bir daha böyle bir sakatlık bilmem ne bir şey yaşamaz. Uzun sürede devam eder. Gittiği yere kadar devam etsin yani Muslera. Çünkü verdiği güven de çok başka abi o. Mesela 25'te Maxim'in şutunda ceza yayında ceza sahasında topla buluştuğunda normalde derdim ki okey yedik bunu. Ama daha Maxim topla buluştu, dedim ki Muslera çıkarır ve çıkardı da. Böyle bir şey Muslera artık bunu öğretti de herkese zaten.
Muslera'nın oğlu büyüyene kadar Muslera kalede. Muslera'dan sonra da oğlu artık kaleyi korusun diye bekliyoruz. Baba oğul modeli gelmesi lazım artık Galatasaray'a.
Evet.
Hanedanlık şeklinde. En azından kale mevkiinde.
Beşik kaleciliği sistemini getirmemiz lazım GS'mize.
Kesinlikle.
Bir diğer parantez açmamız gereken isimler yine savunma ikilisi iyiydi. Marka, Donk bu tandem çalışıyor yani bir süredir.
İkisinin de performansı bence Luyindama'dan, Marcao'nun zaten daha iyiydi ama Donk'un da performansı Luyindama'dan daha iyi. Ayağı daha düzgün olduğu için.
Abi bu iyi performansların yanında bir de çok da parlak olmayan isimler vardı. Zaten ilk yarıda oyundan alınan Emre Akbaba ve Belhanda var mesela.
Ya Akbaba her maç daha da kötü oynamaya başarıyor. Çünkü ya şöyle adam sıfır oynuyor maç, maç eksi 1'e düşüyor. Hani daha da kötü. Ya yararı geçti mi artık zarar üstüne zarar. Pas atamıyor, orta açamıyor. Neydi abi o ilk yarıda bir tane pozisyon vardı ya, araya pas atmaya çalıştı.
Evet.
Her maçı izleyenin aklına direkt gelmiştir pozisyon. Ya ne yapıyorsun ya?
Maalesef hatırlıyorum. Nasıl desem asla ileri gitmiyor. Yani ders almıyormuş gibi, asla düzelmiyormuş gibi. Sıkıntısı ne anlamıyorum onu ama hani net bir şekilde kötü oynuyor ve ileri bir adım atmıyor. Ve benim artık ümidim hani sıfıra geldi hiçbir şey olmayacağına dair. Böyle de gidecek gibi duruyor.
Abi şöyle diyeyim sana, Emre Akbaba'nın 10 numara olduğu bir takımda o takımın 6 numarası Felipe Melo olsa neler olurdu?
Yani
Riera'ya sorsun yani bir bence Emre Akbaba.
<laughs> büyük sıkıntı çıkardı. Ki zaten biraz saha içinde de tepki görüyor gibi hissediyorum. Geçen sefer
Arda'dan görüyor ya. Arda çıldırıyor artık. Arda dayanamıyor.
Arda çektiği kötü şut bilmem ne cartçuttan değil. Artık pas atıyor ve kontrol edemiyor ya. Hani orada deliriyor. Bu kadar da olmaz vesaire diye. Kendini yerden yere vurdu adam geçen maç hatırlıyoruz. Ben maç içinde de birkaç tane Belhanda'nın böyle pasını almadığını ya da ona değil başkasına vermek için uğraştığını falan gördüm. Geçen maçta da gördüm, bu maçta da. Valla bilmiyorum abi, çaba harcıyor gibi de gelmiyor bana. Düzelecek gibi de gelmiyor. Yani çok uzun değil sanırım Galatasaray'da ömrü. En azından öyle ümit ediyoruz.
Ya Belhanda en azından çözdüğü maçlar var. Mesela Başak maçı işte iyi oynadı.
Hı hı.
Sivas maçı yanlış hatırlamıyorsam iyi oynadı. Hani bir iki maç var. Çözüyor, çözüm üretiyor. Ama Akbaba hiçbir şekilde katkı vermiyor bu takıma. Hani Belhanda'dan yine keyfine göre adamın bazen canı oynamak istemiyor, oynamıyor. Ama Akbaba hiç performans veremedi.
Evet.
Rezalet ya. Vasatın vasatın altında oynuyor.
Evet, Belhanda'yı biliyoruz. Belhanda zaten böyle de Emre Akbaba bir düşmeye başladı ve yani durdurulamıyor. Özellikle son zamanda durdurulamıyor. Mesela şöyle bir done de vermiyor bize. Hani şu maçta iyiydi abi, o maçtaki gibi bir sistemde iş yapabilir falan gibi bir bilgi de vermiyor bize. Hala kötü, hep kötü, hiç anlamıyorum yani. Ve
Kanka ben artık Akbaba atsa sevinmeyecek noktaya geldim ya. O kadar uyuz oluyorum ya.
çok
Hoca da artık başlatmasın ya. Lütfen yani. Hocanın her kararına saygımız sonsuz. Ama Akbaba'dan olmayacak.
evet, bu noktadan sonra Akbaba'nın bir çıkış yapması, bir işe yaraması vesaire çok olumlu gelmiyor. Çok ihtimal dahilinde gelmiyor bana.
Ve iddia ediyorum abi, hiçbir takımda bırak 11'i hani hamle oyuncusu bile olamaz bu şekilde. Hani Galatasaray tamam, rakip sahada oynayan bir takım, öyle çok sıkıntı olmaz da düşünsene mesela. Kontra atak oynayan ligin son sırasındaki bir takımda Emre Akbaba'ya güvenip uzun top falan gönderiyorsun. Bütün toplar rakipte zaten.
Yani kontra atak yapacağım diye beklerken sıfır atak futboluyla devam edersin hayatına.
Guardiola'nın şey felsefesi vardı ya, yarım pas. İşte Emre Akbaba da o felsefeye yeni boyut getirdi, sıfır pas.
<laughs> Evet. Futbolsuz futbol taktiğiyle sahada oluyor Emre Akbaba yani.
Işık hızında, ışık hızında o kadar hızlı ki fark etmiyorum ben.
<laughs> Bir diğer Emre Akbaba ile beraber Belhanda da çıkmıştı. Aslında Akbaba'dan konuşurken biraz bahsettik ama yani Firavun gününde değildi ya. Firavun yine canı istemediği bir andı yani Firavun'un.
Abi yanında Emre Akbaba oynasa sen de oynamak ister misin ya?
<laughs> Abi sanırım ben de istemem ya. Belhanda Akbaba'ya bağlı olmadan da arada böyle canı sıkılıyor belli ama onun da bir etkisi var yani. İlk yarıdaki notlarımda zaten Belhanda'nın pas hatası yaptığına dair bir şeyler yazmıştım ve oradan daha anlaşılıyordu gününde olmadığı ki sahaya net bir şekilde hareket getirmek için böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğu için hocanın da böyle bir değişim yapmasına şaşırdık ama sonra zaten maç sonunda anladık durumu.
Belhanda muhakkak performans verecektir sezonun geri kalanında. O yüzden hani kötü oynadığı maçları biraz daha tolere edebiliriz sanki. Çünkü kesinlikle performans almamız gereken bir adam. 10 numara pozisyondaki tek oyuncumuz şu an.
Hı hı.
Ki bildiğim kadarıyla 10 numara için herhangi bir oyuncu falan da almayı düşünmüyoruz. Zaten zaman da kalmadı artık. O yüzden Belhanda'nın hani bu performansları biraz daha tolere edilebilir sanki.
Evet ki kaçıncı önceliğimiz 10 numara transferi zaten. Bence gerek de olmayabilir. Belhanda dediğin gibi elbet sezonun geri kalanında performans verecek. Önemli maçlarda da performans vereceğini düşünüyorum. Yani ben şimdiden söyleyeyim, Kadıköy'de bir Belhanda aktivitesi bekliyorum açıkçası.
Oynamasına bile gerek yok. Geçen sene biliyorsun ya, Deniz Türüç'ü attırdı yetti. <laughs> Hani hiç top oynamasına bile gerek yok.
Evet. O anda senle kendimizden geçmiştik. Yani muhteşem bir andı. <laughs> Biladi, biladi, biladi. Laki hubbi va fuadi. Biladi, biladi, biladi. Laki hubbi va fuadi. Mısır ya um al bilat. Anti gayati val murat. Ve ala kul ullabat. Kamline elik min ayat. Mustafa Muhammed transferi Galatasaray'ımıza hayırlı olsun. Çok bekledik. Hoca da çok beklemiş. Sonunda bir transfer harekatıyla koparıp getirmeyi başardık.
Mısır'ın Ümit Karan'ı.
<laughs>
GS'nize hayırlı olsun. Mısır'ın Ümit Karan'ı.
Zamalek'in finisher'ı sonunda geldi abi. Kanka çok uzamıştı ya.
Bu arada abi şunu da ekleyeyim. Zamalek'te bir hazırlık maçı düzenlenmesi lazım. O 2 sene önce bir tane <laughs> bir takımla daha yapmıştık ya.
<laughs>
Kavgalı bir maç vardı. Takımın adını unuttum şu an. Belhanda yamultuyordu adamları falan.
O tarz bir maç düzenlendi.
Öyle bir maç lazım abi. Aynen o maç içinde Cagney'in geri çağrılması lazım kesinlikle.
<laughs> Ve Cagney'e sürekli hava topu atılıp kontrol etmeye çalışması lazım.
O maçta orta saha tandemi Engin Baytar, Felipe Melo ve Nigel de Jong kesinlikle.
<laughs> Yani kanka sanırım oyuncularında bir sıkıntı yok da çok sıkıntılı bir kulüp ya onlar. Yok Saint-Étienne girdi. Saint-Étienne de biraz sıkıntı çıkardı. Onlarla kavga ettiler, onlarla tartıştılar, sonra döndüler. İşte çocuğu daha önceden salmıyormuşlar. Bayağı bir başka takımlar da istemiş. Salmıyormuşlar bayağı sözleşmesiyle. Yok işte şu kupayı oyna gidersin, yok bu sene de kal gidersin vesaire diye. Günlerce sıkıntı çıkardılar. Yani çok uğraştırdılar. Ben bir ara vazgeçmiştim, hani gelmesin yeter falan demiştim. Sonunda geldi. Yani faydalı olacağını düşünüyoruz. Umarım çabucak sahada görürüz ki zaten oynuyordu diye biliyorum ya. Mısır Ligi devam ediyor sanırım.
Aynen devam ediyor. Hazır bir oyuncu geliyor. Hani maça çıkan bir oyuncu geliyor ama birkaç maç kadro dışıydı üst üste ama idmanlara devam etmiş. Saint-Étienne transferi de Saint-Étienne Zamalek'e küçük kulüp diye yapmış galiba. Burada da haksız sayılmazlar. Saint-Étienne sonuna kadar haklı. Zamalek kim abi ya? Zamalek kim ya?
Abi bir de sanırım ya Zamalek yönetimi de sıkıntılı. Saint-Étienne de biraz böyle el altından bitirmeye falan çalışmış. Zamalek de çok sinirlenmiş buna. Ve iyi ki sinirlenmişler yani, biz aldık topçuyu.
Kesinlikle Belhanda senin performansın gibi Mısır Milli Marşı'nı okumuş.
<laughs>
Ahmet bundan çok etkilenmiş.
Bir fotoğrafları da var zaten, bunu bilen bilir.
Evet ya senin dediğin oyuncu bana fotoğrafını atmıştın ya.
Kiki Bağla sağ bek sanırım. Ya da sağ açık olması lazım.
Yakın bir zamanda bir şiir yazarız. Golleri sıralamaya başlarsa Mısırlı Ümit Karan.
Yani ismini yanlış telaffuz ediyorsak kusura bakmasın da Şikabala ya da Şikabala olması lazım. O da büyük adam. Ya gerçi Muhammed hakkında ne haberler çıktı. Galatasaray'ı istemiyor, bilmem neyi istemiyor. Yok işte gelmesin diye direniyor falan diye. Adam gayet mutlu geldiği için. Ya böyle yine saçma sapan bir transfer olayından sonra bitti. Ya fayda sağlayacağını düşünüyorum ki hazır mı değil mi muhabbeti yapıyoruz. Yani hazır olmayan Onyekuru'yu gördük, daha dün izledik.
Ay, kesinlikle bir sene top oynamayan adam 30 kilo kalmış Onyekuru nasıl top oynadı ya?
Abi şey dedi ya bir de %100 hazır değilim fiziksel olarak ama bir faktör var. O faktör Fatih Terim. Ya dedim bu adam bambaşka bir mevzu ya gerçekten. Fatih Terim'i gerçekten öz babası zannediyor ve kendisini de böyle hani kulüpte doğmuş falan zannediyor. İyi ki öyle zannediyor.
Ya net GS'li adam zaten. Başka hiçbir kulüpte performans vermedi. Sadece Galatasaray'da oynuyor. Monaco'da 4 maça çıktı bu sene. Nasıl göndereceğini şaşırdı Monaco. Bize şu an çok iyi, yani geçen sene ondan önceki seneler iyi performans veriyordu. Bu sene de ben kesinlikle katkı alacağımızı düşünüyorum Onyekuru'dan.
Abi zaten alacağımızı düşünüyorum. Yani dün bir maçı kazanmanın baş aktörüydü. Bundan sonra devam edeceğini ben de düşünüyorum.
Altay da özlemiştir zaten Onyekuru'yu muhtemelen.
<laughs> Yani 6 Şubat geliyor. Daha önceden sürekli kiralıyorduk. Monaco tamam oldu deyip alıyordu. Ve sonra yani Onyekuru hayır abi oynamıyorum yapıyordu. Böyle birkaç maça çıkıyor ve bırakıyordu. Şimdi tamamen aldık. Opsiyonlu aldık. 4.3 milyon açıklandı o da.
Çok temiz para ya.
Evet çok temiz gerçekten.
Gerçekten. Onyekuru bizim için bizde bu kadar yüksek performans veren bir adamı bu kadar az bir bonservis alacak olmak okey yani.
Hı uğraştırdı biraz ama oldu sonunda. Ve buradan İrfan transferine
Kanka bir sorun var benim önce.
abi hı, evet.
Muhammed Mısır'ın Ümit Karan'ıysa Ümit Karan Türkiye'nin kimidir?
<laughs> Kimidir abi?
Falcao'dur abi.
Alakayı sorayım mı?
Prime Falcao, Ümit Karan eşit topçulardır yani. Ümit Karan'ın tek dezavantajı günümüz futbolunda oynamıyor.
Yani ki Ümit Karan'ın Manisa'ya 4 attığı maçı bir daha izlesen kesinlikle Falcao'nun adını bile anmazsın.
Bir anı var kafamda. Yerden gelen topa kafa <laughs> vurmaya çalışması. Hani daha üstte topçu tanımadım.
Yani bir forvet bundan fazlasını yapamaz. Hani istese de yapamaz. Fiziksel sınırı budur. Deyip bu sefer gerçekten İrfan transferine geçelim. Kanka hala belirsiz. Şu an bunu 30 Ocak akşam üstü falan çekiyoruz. Hala belirsiz. Son bir Galatasaray görüşmesi yapılacak diye biliyoruz. Ondan sonra karar verilecek diye biliyorum. 2 gün var bitimine transfer sezonunun. Ve her şey çok karışık yani.
İrfan bence hoca söylediklerinde ben haklı, yani doğruyu söylediğini düşünüyorum. Kesinlikle İrfan da bence Galatasaray'a gelmek istiyor. Bir de şöyle bir durum var aslında. Can sıkıcı olan Fenerbahçe'nin feci bir manipülasyonu var ya medya üzerinde. Abi dün işte maçtan önce bir kanalları geziyorum.
Hı hı.
A-Spor canlı yayında şey veriyor. Perde arasından Ali Koç görünüyor görüşmelerde falan. Ya ne yapıyorsun?
Evet, ben de gördüm onu ya.
Ne reklamı yani neyin şovunu yapmaya çalışıyorsunuz? Ki şöyle diyeyim, 10 milyon eurolardan, Deniz Türüçlerden bilmem nelerden, yani Türk parasına vurduğunda 150 milyon TL'lik bir transfer gibi falan görünüyor Fenerbahçe için. Abi 10 tane topçu getirsin o paraya.
İrfan pozisyonu.
Evet abi.
Yani ki İrfan Fener'in aciliyetinde olan bir oyuncu değil. Ya tamamen işte pislik olsun, fiyat yükselsin.
Ben Galatasaray almasın bir şekilde. Onlar eksik kalsın diye. Ben de öyle uğraşıldığını düşünüyorum. Abi bu kadar uzaması, bu kadar etkenin içine girmesi. Ya ki o dün evet perde arasından Ali Koç görüntüsünü gördüm ve kahkaha attım. Ya dedim şu muhabbet bitsin artık da ne oluyorsa olsun diye düşündüm. Hani
Bu arada Oğulcan da oynamadığı bu sürede durmadan arayıp arayıp darlıyormuş İrfan Can abi. Kesin bilgi.
kesin bilgi mi bu? Tayland'da arkada mıymış?
Evet, bu
Hoparlörü açıp mı darlıyorlar?
bilgiyi veren de Kamil Anar. <laughs> Kuzey Ekspres.
<laughs> Bu bilgiye, işte bu bilgiye inanırım. Bu bilgiye inanırım. Kamil Anahar'ın verdiği bilgiye her türlü inanırım.
Bu transferle ilgili bir de şöyle bir durum var. 4 milyon euronun üstünde bir teklife çıktığımız an paranın geri kalanını bu bizim eski sponsor Nef, Erden Timur ödeyecek diye bir söylenti çıktı. Doğruluk payını bilmiyorum. Ama bu transfer için de bir sponsor gerekeceği gerçek. Hani o yüzden bu haber de bana gerçekçi geldi biraz. O yüzden belki Galatasaray son günde biraz fiyat arttırıp İrfan'ı kapabiliriz.
Yani umarım kaparız. Hoca da bu kadar istiyor. İşin içine bu kadar şey girdikten sonra da almamız çok daha iyi olur zaten. Ama bu noktaya kadar...
Buradan Gümüşdağ sesleniyorum buradan.
Evet, seslen abi.
UEFA kupasıyla poz vermek kolay iş abi. Herkes verir onu. Galatasaraylıysan salacaksın İrfan'ı.
<laughs> Çocuk da istiyor.
Cemiyetlere
Aynen, sonra İrfan'a 15 milyon çekeyim. Oldu. Öyle bir şey olmaz. Bunun dışında hoca Yedlin'den bahsetti. Yani olursa güzel olur. O konuda da çalışmalarımız sürüyor dedi. Birkaç da sürpriz transferimiz, fırsat transferimiz olabilir. Daha 2 gün var, 3 gün var gibi bir şeyler söyledi. Yani Yedlin'e bir sağ beke ihtiyacımız olduğu kesin abi. Omar'ın durumu da belli. Hoca da yine ismini zikretti zaten. Onu gelecek gibime geliyor benim.
Gelmesi de lazım ya. Yedlin katkı, ya Premier Lig'den gelen bir topçu muhakkak katkı verir bize.
Yani öyle umut ediyoruz biz de. Bir de artık 6 numara transferi var. Yani sanırım Endai Shimiye mi ismi elemanın?
İrfan alınmazsa alabilir diyorlar onu. O da belli değil tam olarak ama tabii ki de Taylan'ın alternatifi olarak yapılabilir.
Yani
Yani yapılabiliyorsa yapılsın, çok büyük paralar verilmeyecekse.
abi evet, Tayland'dan yani çok bir numarası olmasa bile Tayland'ın omzundan biraz yük alacak birisi lazım gibi. Yani keşke daha önceden halledebilseydik. Şu an 2 gün var ve daha bitirilecek 3 transfer var. Bilmiyorum, merakla bekliyoruz. Abi hemen 3 gün sonra da bir Başakşehir maçımız var. Yani Başakşehir kötü durumda. Bugün Hatay'dan 5 yediler. 5-1 kaybettiler kendi evlerinde. Ayrıca gollerini de 80'de Hatay kendi kalesine attı. O şekilde 5-1 oldu. Ya bayağı kötü durumdalar. Dün Aykut Kocaman'la anlaştıklarına dair haber çıktı. Bugün de açıkladılar zaten prensip anlaşmasına vardık diye.
Yani bayağı kötü durumdalar. Bu şekilde kazanmamız lazım. Zaten bundan sonra her maçı kazanmamız lazım uzun bir süre. Ama biraz şu durum korkutuyor beni. Hani en favorinin net bir şekilde biz olmamız, net bir şekilde önde olmamız. Yani bir reaksiyon vermelerinden biraz korkmuyor da değilim açıkçası.
Başak çok kötü durumda. Ben bugün maçı da izledim. O yüzden ben çok problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Maçın başında bir gol bulursak hatta yani gider gibi geliyor maç.
Uzamaz.
Çünkü Başak çok eksik. Yani çok sıkıntılı oyun olarak.
Evet. Evet.
Oyuncular koşmuyor, mücadele yok.
Evet.
Saha içi iletişim rezalet. Yani çok şans vermiyorum. Hani büyük konuşmamak lazım tabii ki de. Ama yani çok karşımızda yani rakip olabilecek konumda değiller sanki şu an. 3 günde de ne kadar değişebilir takım?
Yani evet ki şöyle bir şey var. Dediğin gibi oyuncuların morali rezalet. Oyuncuların yani canı istemiyor gibi o oynamayı açıkçası. Öyle bir sıkıntı var. Zaten bu durumda olmazlardı. Hani biraz asılsalar, biraz isteseler bu kadar düşmezlerdi. Ama net bir isteksizlik var. Benim korktuğum şey ise böyle bize bir oyun olarak üstünlük sağlayıp öyle kazanmaları falan değil. Bize kafayı yedirten bir maçla böyle hani bir ton pozisyon kaçırıp 1-1 kalmamızdan falan korkuyorum. Umarım yaşanmaz öyle bir şey. 2-0 3-0 alıp döneriz. Ve genel olarak Galatasaray'la alakalı konuşacaklarımız şu anlık bu kadardı sanırım.
Sen misin bu pasların sahibi? Yar söyle bana. O nasıl pas? Top mu görmedin hayatında? Yar Akbaba diyorum. Buradan
Abi iyi diyorsun. İyi diyorsun.
bu arada Galatasaray basketbol takımını da tebrik ederim. Lokman Hekim Fethiye Belediye'yi yenmişler. Umarım ligde kalacağız.
Abi inşallah.
İnancımız tam.
İnşallah. Hiç anlamıyorum o işlerden ama. Bu arada Unexpected şiirini çok beğendim. Yani izleyen milyonlar da bence çok beğenecek. Yani tebrik ediyorum seni. Böyle büyük bir cevheri geç keşfettik ama keşfettik. Bu muhteşem eserin arkasından da yani programı bitirmek şart oldu. Artık daha konuşacak bir şey yok. 3 gün sonra Başakşehir maçında yine sizlerle beraber olacağız. Umarım yine kazandığımız bir maçtan sonra neşeli neşeli konuşuyor oluruz.
Salı günü görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.